Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Mayıs ayının L G S sorularını çözeceğiz ve Adana e, bölgesinin yayınladığı sorular arkadaşlar bunlar ve on sorusu var. Zaman kaybetmeden hemen videomuza başlayalım. Tabii videomuza başlamadan önce aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ne diyor? Görsel bir ve görsel ikide iç içe geçirilen iki farklı çeşit dondurma külahı verilmiş. Bunlar görünüyor zaten. Görsel birdeki dondurmanın külah uzunluğu, bir tanesinin uzunluğu ne kadarmış? Ee, kök iki yüz seksen sekiz. Ben bunu kök dışına bir çıkarayım arkadaşlar. Bu nedir? yüz kırk dört çarpı ikidir. Yani on iki kök iki olarak dışarı çıkar. Bunu da kök dışına çıkarttığım zaman on kök iki olarak dışarı çıkmış olacak. Üstte bu şekilde görülen bilgileri vermiş arkadaşlar. Ne diyor? Bir dondurmacı ilk olarak görsel ikideki külahlardan kırk beş tanesini iç içe geçirerek tezgahına yerleştiriyor. Bundan kırk beş tane iç içe geçiriyor. Daha sonra görsel birdeki külahlardan bir kısmını e, ilk oluşturduğu külah yığınının boyuyla aynı yükseklikte olacak şekilde yerleştiriyor diyor. Bir de ne kadar e, kullandığını söylüyor arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman kırk beş tane iç içe yerleştiriyorsa bu üstte ne kalmış olur arkadaşlar? kırk dört tane kaldığını görmüş olmamız gerekiyor. O zaman yüksekliğini bulalım. kırk dört tane ne vardır arkadaşlar? Kök iki vardır. O zaman ne diyeceğiz? kırk dört kök iki diyeceğiz. Bir de artı alt bölümdeki neyimiz var arkadaşlar? Külahımız var. Bunun uzunluğu kaç? on kök iki. Topladığımız zaman ne yapar arkadaşlar? elli dört kök iki yapmış olur. Bu ne oldu? Yüksekliğimiz olmuş oldu. Bunun da o zaman yüksekliği kaç olacak? elli dört kök iki olması lazım. Bunun uzunluğu nedir arkadaşlar? Kök sekiz. iki kök ikidir. Ee, en altta ne var? on iki kök iki var. Sonrasında ise hep iki kök iki olarak artacak arkadaşlar. Ben o zaman ne yapabilirim arkadaşlar? İlk olarak elli dört kök ikiden iki, on iki kök ikiyi çıkartabilirim. elli dört kök ikiden eksi on iki kök iki. Çıkarttığım zaman ne yapar buradan? kırk iki kök iki yapmış olur. Bu nedir arkadaşlar? İlk külahın üstüne gelecek uzunluktur. kırk iki kök iki. E, peki bir tanesinin uzunluğu kaç burada? iki kök iki. Ben toplam uzunluğunu kırk iki kök ikiye iki kök ikiye bölerim o zaman. Böldüğüm zaman kök ikiler birbirini getirir. kırk iki ile ikiyi böldüğümüz zaman yirmi bir bulduk. yirmi bir bulduk, hemen yirmi bir işaretlemeyeceğiz arkadaşlar. yirmi bir ne? Bu üste koyduğumuz yirmi bir. Bir tane de buraya koyduk. O zaman kaç tane yapar? yirmi iki tane yapar. Cevabımız Denizli olmuş olur arkadaşlar. İkinci sorumuza geçelim.
E, ne diyor? Sıvı sabun e, üreten bir firma ürettiği sabunları üç farklı boyutta A B C şişelerine doldurarak satmaktadır. Yukarıdaki görselde şişelerin içerisinde sıvı sabun miktarları şişelerin üzerine yazmaktadır. bir bölü iki yani sıfır virgül beş olarak bunu bir yazalım. bir litre ve beş litre. Bu firma sabunların fiyatlarını belirlerken aşağıda verilen sabun şişeleri ve fiyatları e, tablosunu kullanmaktadır. Bu tabloda X şişelerin içindeki sıvı miktarı, E, sıvı sabunun litre cinsinde miktarıdır. E, bu miktar tabloda yerine yazılacak sabun dolu şişenin Türk lirası cinsinden belirtmektedir. Bu Türk lirasıymış. E, ellerinde sık, e, ellerin sık sık ve sabun ile yıkanmasının sağlık açısından önemini bilen Kerem Bey yukarıdaki firmanın sıvı sabunlarından kendisi ve ailesi için yıllık seksen litre almaktadır. seksen litre aldığını bir buraya not düşelim. E, Kerem Bey sabunları büyük şişeler halinde aldığında sabunun litre fiyatının daha az olduğunu farkına varmıştır. Bir yıl boyunca e, bu farkındalıkla sabun almıştır. Kerem Bey'in sıvı sabun alırken elde ettiği bir yıllık tasarruf en fazla ne kadar olur diye soruyor arkadaşlar. Şimdi tasarrufun en fazla olması için arkadaşlar ne yapması gerekiyor? Hepsini bu beş litreden aldığını düşünürsek tasarruf en fazla burada olmuş olur. Hepsini sıfır virgül beşten alırsa ise ne olmuş olur? Ee, çok pahalıya mal olmuş olur. Bize e, hepsini kullanacak diye, hepsinden alacak diye bir şey sunuyor mu? Büyük şişeler aldığında öyle bir şey sunmuyor. O zaman ben hepsini beş litreden aldığını varsayarsam kaç tane şişe almış olur arkadaşlar? Ve buradaki biz fiyatını bir hesaplayalım. A şişesi sıfır virgül beş yazarsak yerine burada yazalım. dört çarpı bir bölü iki de yazabiliriz. Artı beş ne yapar? iki artı beşten yedi yapar. Yani bunun fiyatı yedi lira. Bunun fiyatını hesaplarsak on iki, on iki eksi iki çarpı bir ne yapar bu? on yapar. Bunun fiyatı ne yapmış olur arkadaşlar? altı çarpı beşten otuz yapmış olur. Şimdi baktığımız zaman ne yapacağız arkadaşlar? Ben hepsini bundan aldığımı düşünsem kaç şişe aldığımı bulalım ilk olarak. Bunu beşe bölersek ne yapar? on altı şişe almış oldum. O zaman on altı ile otuzu çarpalım arkadaşlar. on altı ile otuzu çarpalım. sıfırı en son ekleriz arkadaşlar. Sonda olduğu için kaç yapar buradan? dört yüz seksen T L yapar. Bu ne? Tasarruflu aldığı zaman. Ben sekseni bir de neye bölmem lazım? bir bölü ikiye bölmem lazım. Böldüğüm zaman kaç yapar? yüz altmış yapar. yüz altmış şişe almış oluyorum. Bir tanesini ne kadar alıyorum arkadaşlar? yedi liraya. O zaman yüz altmış ile yediyi çarpalım.
E, sıfırı en son ekleyeceğim için bu şekilde yazmış oldum arkadaşlar. Burası iki, elde var dört. E, on bir yapar, yani kaç yaptı? bin yüz yirmi yaptı. Bu da ne? Hepsini bir bölü ikiden yani sıfır beşten aldığımda ödediğim fiyat. Ne kadar tasarruf ettiğini nasıl bulacağım? İkisinin farkıdır tasarrufumuz arkadaşlar. Çıkartalım bunları. Burası sıfır, burası dört, burası da altı, sıfır yapar. altı yüz kırk lira tasarruf etmiş oluruz deriz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Ne diyor? Bisikletlinin üstte bilgimiz vermiş. Bisikletinin e, ön ve arka dişlerindeki diş sayılarının oranı pedalın bir tam tur çevrilmesiyle arka tekerleğin en az kaç tur döneceğini göstermekte. Şimdi bu ne kadar e, çevrilirse arkada aynı şekilde dönüyor arkadaşlar. E, örneğin arka dişlisinin altı, ön dişlisinin on sekiz diş olan bir bisikletin dişlerinin diş oranı üç olduğundan e, diyelim ki bunu ne vermiş bize? altı. Bunu on sekiz vermiş. Arka teker üç tur döndüğü zaman ön tekerin bir tur döneceğini bize söylüyor. Yani burada ne anlayacağız arkadaşlar? Diş sayısı fazla ise daha az döneceğini anlamış olacağız. Bu bilgiye göre diyor ki Eylül eski bir takvim yaprağında yukarıdaki yazıyı okuyor. Bunun üzerine Eylül bisikletiyle bir deneme yapmaya karar veriyor. Bisikletinin dişleri ve bu dişlerdeki diş sayısı ile ilgili tabloyu oluşturuyor. Ön dişi iki üzeri altı, belki okuyamayanlar için ön iki virgül altı, arka ise kaçmış arkadaşlar? iki üzeri dörtmüş. E, diyor ki e, pedalı dört üzeri beş tur döndürdüğünde e, arka teker en az kaç tur döner bize soruyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman pedalı iki üzeri kaç çevir, dört üzeri kaç çeviriyor? beş. dört üzeri beşi ben e, iki tabanında yazarsam ikinin karesinin ne yapar? beşinci kuvveti yapar. Bu da nedir? iki üzeri on. Peki önle arkanın oranı kaçtır arkadaşlar? E, iki üzeri altı bölü iki üzeri dörtten. Tabanlar aynıysa üstler ne yapacak? Çıkacak. O zaman ne deriz? ikinin karesi demiş oluruz arkadaşlar. O zaman bu orantıyla ne yapacağız? Bunu çarpacağız arkadaşlar. Çarptığımız zaman ne yapar? iki üzeri on çarpı ikinin karesi iki üzeri on iki yapmış olur. Yani cevabımız Ceyhan olur arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçersek, baş ikiye bölünerek çoğalabilen bir bakterinin miktarıyla ilgili yukarıdaki şema çizilmiş diyor. Başlangıçta on iki tane varmış. otuz iki saat sonra ne kadar olduğunu soruyor. Başlangıçta kaç var arkadaşlar? bir. bir saat sonra ne kadar olmuş oldu? iki. Sonrasında kaç oldu? dört. Sonrasında buraları ayırırsak arkadaşlar bunu da ayıralım. bir, iki burada.
bir, iki. Bunu da ayırsak bir, iki. Ne yaptı toplarsak sekiz. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Her saatte iki katına çıkmış oluyor. otuz iki saat geçerse kaç kere iki katına çıkmış olacak arkadaşlar? iki, e, otuz iki kere. Yani iki üzeri otuz iki katına çıkmış oluyor. Başlangıçta kaç vardı? on iki vardı. on iki nedir arkadaşlar? üç çarpı ikinin karesi çarpı. E, burada da ne var? iki üzeri otuz iki var. Burada tabanlar aynıysa üstleri ne yapılır? Toplanır. O zaman ne oldu? üç çarpı iki üzeri otuz dört olmuş oldu. Hangi şıkkımızda var arkadaşlar? Denizli şıkkımızda cevabımız var. Bir sonraki soru olasılık sorusu, güzel bir soru. Tabloyu hemen açıklayayım size arkadaşlar. Buraya yazdığımız sayılar taban. E, buraya yazdığımız sayılar üs olarak burada yazılmakta. Diyelim ki burada bir yazdık. Burada iki yazdık. Bunların kesişimi neresi? Burası. Burası ne olur o zaman? bir üzeri iki. E, diyor ki bir de e, K'nın pozitif tam sayı gelenler K'nın. E, Kerem için negatif tam sayı. Pozitif fakat tam sayı değilse Utku'nun, e, negatif fakat tam değilse ise Mert'in olmakta. E, bu tablodan seçilecek bir sayı arkadaşlar. E, en fazla olasılık kimin olduğunu bize soruyor. Şimdi eksi ikinin eksi ikinci kuvveti nedir arkadaşlar? bir bölü e, bir bölü dörttür ve pozitiftir. E, eksi ikinin eksi birinci kuvveti nedir arkadaşlar? Eksi bir bölü ikidir. Ben tabloyu burada oluştursam kendim için daha iyi olur açıkçası arkadaşlar. Çünkü o biraz e, küçük oluyor. Oraya onu sığdırmak biraz zorluk çekiyorum o konuda. Bir tablo oluşturalım burada. Bakalım biz nasıl oluşturacağız, o da var. Kaç tane var? beşe beş olarak çizelim. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu çizdik. Yamukluk olabilir ama o kadardan da bir şey olmaz. Hiç değilse biraz büyük olsun diye yaptım. Şimdi buna baktığımız zaman ikinin eksi ikinci kuvvetinden ne dedik bunu arkadaşlar? bir bölü dört olduğunu söyledik. Sonrakini ne dedik? Eksi bir bölü iki. Sonrakine baktığımız zaman eksi ikinin sıfırıncı kuvveti, bir sayının sıfırıncı kuvveti nedir? birdir. Eksi ikinin birinci kuvveti eksi iki. Eksi ikinin ikinci kuvveti kaçtır? dörttür. Sonra alttaki satıra geldiğimiz zaman eksi birin eksi ikinci kuvveti ne yapar arkadaşlar? Eksi birin e, kuvvetini alıyoruz. Bir ters dönecek ama eksi bir olduğu için bir önemi yok. E, çift kuvvet olduğu için ne olacak? Pozitife dönmüş olacak sayımız. Ne oldu? bir. Eksi birin eksi birinci kuvveti eksi birdir arkadaşlar. Eksi birin sıfırıncı kuvveti bir. Eksi birin birinci kuvveti eksi bir. İkinci kuvveti ise bir olmuş olacak.
Sonrasına baktığımız zaman eksi birin eksi ikinci kuvveti. birin tüm kuvvetleri nedir arkadaşlar? birdir. Hepsine bir yazabiliriz. Hiç diğerlerine bakmadan. ikinin eksi ikinci kuvveti nedir? bir bölü dörttür. Artı olacak. Bunu bir geri alalım isterseniz. Daha net yazmış olalım. Ne dedik? bir bölü dört. ikinin eksi birinci kuvveti bir bölü iki. ikinin sıfırıncı kuvveti birdir. ikinin birinci kuvveti iki ve bu kuvveti de dört olmuş olur. üçün eksi ikinci kuvveti nedir arkadaşlar? bir bölü dokuz. Eksi birinci kuvveti bir bölü üçtür. Bu kuvveti bir, bu kuvveti üç. Karesi de nedir? dokuz. Şimdi baktığımız zaman gözümüze ne çarpıyor arkadaşlar? Birlerin çok olduğu sanki görünüyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane ne var arkadaşlar? Pozitif tam sayı. Pozitif tam sayı kimin de? on beş olarak bunun. Baktığımız zaman burada toplam kaç tane sayımız var zaten arkadaşlar? Diğerlerini saymamıza bile gerek yok. yirmi beş tane sayımız var. Ee, yarısından çoğu bununsa gerisine bakmamıza gerek yok deriz ve cevabımızı Adana yani K'nınkiler bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Şekil birde maket bıçağının e, iki parçası dışarıdayken uzunluğu e, kök üç yüz doksan iki. E, bu maket bıçağı içine çekildiğinde yani vermiş arkadaşlar on kök iki. Şimdi bunu ne olarak yazalım arkadaşlar? Bu yüz doksan altı çarpı ikidir. yüz doksan altı neyin karesidir? on dört kök iki. Farkına baktığımız zaman on dört kök iki eksi on kök iki diyelim ve e, çıkan parçanın uzunluğunu bulalım arkadaşlar. Ne yapar? dört kök iki. Ama dört kök iki nedir arkadaşlar? bir, iki parçanın uzunluğu. O zaman bir parçanın uzunluğunu nasıl bulacağız? dört kök ikiyi ikiye bölersek ne yapar? iki kök iki yapmış olur. iki kök iki ne? Bir parçanın uzunluğu. Şimdi sorunun devamında ne diyor? Buna göre her parçasının uzunluğu eşit olan bu maket bıçağın yedi parçası dışarıdayken santimetre cinsinden uzunluğunu bize soruyor. O zaman benim e, bir kere maket bıçağımın uzunluğu ne? on kök iki. Bunu başlangıçta bir yazalım. Artı diyelim. Eklenen parçayı da yazalım arkadaşlar. Kaç tane parça eklenecek? yedi tane. Çarpı ne dememiz lazım? iki kök iki dememiz lazım. Burası kaç yapar? on dört kök iki yapar. Burayı topladığımız zaman yirmi dört kök iki olarak bulmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar burada eğer ben kök ikinin değerine yaklaşık olarak bilirsem, bir virgül dört olduğunu bilirsem işlem kolay da olur. Ne yapacağım o zaman? Buraya bir virgül dört yazarım. yirmi dört ile bir virgül dördü çarparım. Çarpmada virgülü en son kullanacağız zaten. dört ile dördü çarptık. on altının altısı elde var bir. Ee, buradan doksan altı, dört ve iki geldi. Toplayalım. Kaç yapar? altı, üç ve burası da üç. Kaç yaptı? otuz üç virgül altı yaptı. Yani nedir bu? otuz üç ile otuz dört arasındadır deriz arkadaşlar.
Ee, şekildeki trene K, L, M ve N bağlantıları e, noktalardan sarı vagonlarla bağlanmış. Bu noktalardan bağlanmış. Trenin lokomotif e, toplam ağırlığı otuz tona kadar olan vagonları çekebilmekte. otuz tona kadar e, sınırı var arkadaşlar. E, buna göre tren hangi bağlantı noktasından ayrılırsa lokomotif çekebileceği en fazla sayıda vagon ile hareket eder. Şimdi arkadaşlar ben size e, bilmeniz gereken noktaları bir söyleyeyim. Ben kök ikinin değerinin bir virgül dört olduğunu bilirsem işlem kolaylığım olur. Kök üçün, e, kök üçün ise bir nokta yedi veya yetmiş üç, bir nokta yedi bilsek yeter. Kök beş için arkadaşlar e, iki virgül iki olduğunu, kök yediyi de burada bilmemiz gerekir. Kaçtır bu? Bu da iki nokta yedidir. Kök ona geldiğimiz zaman kök on eşittir üç nokta bir olarak yazılır. Şimdi arkadaşlar burada hepsini bulursak bizim için işlem kolaylığı olur. Bunu bu şekilde bilmek bizim için söylediğim gibi işlem kolaylığı. Şimdi buna baktığımız zaman iki çarpı kök yedi. Kök yedinin değeri kaç arkadaşlar? iki virgül yedi. iki ile çarparsak burası ne yapar? beş virgül dört yapar. Kök ona baktığımız zaman bu nedir arkadaşlar? iki, e, pardon kök kırka baktığımızda bu iki kök ondur. Kök onun değeri kaç? üç nokta bir. Yerine yazarsak ne yapar? iki ile üç nokta biri çarparsak altı nokta iki yapar. Kök beşin değerini kaç verdik? iki virgül iki ile üçü çarparsak kaç yapar? altı virgül altı yapar. Bunun değeri kaç yapmış olur arkadaşlar? dört ile kök üçün değeri kaç verdik? bir virgül yedi. bir virgül yedi ile dördü çarpalım. sekiz, altı virgül sekiz yaptı. bir virgül dört ile de beşi çarparsak arkadaşlar yedi yapar. Şimdi buradan başlayarak buradan geriye doğru gitmemiz lazım ve otuzdan az olması lazım. E, baktığımız zaman bu dördünde dördünü bir toplayalım arkadaşlar. Bakalım kaç yapar. altı virgül altı. E, ilk de altı virgül sekizi bir yazalım. Sonrasında altı virgül iki, sonrasında da beş virgül dört. Artı dedik. E, yirminin sıfırı elde var kaç? iki. Toplarsak e, on sekiz, iki elde vardı. yirmi beş daha yirmi beş yaptı. yirmi beş virgül sıfırdan buraya kadar yirmi beş yapmış oldu arkadaşlar. Şimdi ben bu yediyi eklediğim zaman ne olur? otuz iki yapar. O zaman ne yapmam gerekir? otuzdan büyük olduğu için onu dahil etmeyeceğim. O zaman ne yapacağım? Buradan bunu kesmiş olacağım arkadaşlar. Cevabım Adana. Zor bir soru değil arkadaşlar. Bu kısmı bilirsek bizim için kolaylık olur. Ee, veri analizi sorusu. Bir insanın gün içinde yaptığı farklı aktiviteler esnasında farklı frekanslar e, beyin dalgaları oluşturur. Tablo birde farklı aktiviteler esnasında hangi beyin dalgasının aktif olduğunu göstermektedir diyor. Yani otuz bir ile yüz gigahertz arasında olduğu zaman neymiş? Koşma Zıplama veriyormuş. Yani burada hepsini vermiş. Meryem'in sıfır sekiz sıfır dokuz otuz saatleri arasında aktif olan beyin dalgalarının frekansları gösterilmiştir diyor. Ne vermiş arkadaşlar? sıfır sekiz ile kırk beş arasında yirmiye kadar olduğunu vermiş. yirmiymiş. Ve hepsini vermiş. Diyor ki Meryem'in sıfır sekiz sıfır dokuz saatleri arasında yapmış olduğu aktiviteler zamana göre dağılımları daire grafiği ile gösterildiğinde hangisi doğrudur diye bize söylüyor. Şimdi arkadaşlar ilk olarak burada zamanları bir belirlememiz lazım. Zamana göre grafiğin dilimlerini belirleyelim. Bir kere ilk olarak yirmi olduğu zaman yirmi hangi aralığa geliyor arkadaşlar? Bu beta'ya geliyor. Yani ne var orada? Ders çalışma. Var mı şıklarda? Var. Buraya bir ders çalışma yazalım. Ders çalışma. on olduğu zaman bakarsak alfa olmuş oluyor. Yani burada ne var? Dinlenme var. Dinlenme. kırk olduğu zaman ise arkadaşlar en, üst, en üstteki bu da ne oldu? Koşma oldu. Şimdi buraya baktığımız zaman ölçüleri de belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Buradan buraya ne var? bir buçuk saat. bir buçuk saat kaç dakika olduğunu yazalım. bir buçuk saat. doksan dakika. doksan dakika ise burada kaç dakika var arkadaşlar? kırk beş dakika. Yani doksanda kırk beş ise üç yüz altmış derece şimdi daire dilimi, e, dairemiz. Burada x diyelim. Ne yapar? Bu bunun yarısı ise bu da yarısı olacak. X eşittir buradan yüz seksen olarak buluruz. Yani ders çalışma ne olmuş olacak arkadaşlar? yüz seksen. Bakarsak o zaman ben bunu eledim. Bunu eledim. Baktığım zaman zaten ders çalışma yüz seksen olan hangisinde var zaten arkadaşlar? Burada olmuş oluyor. Zaten ben burada bunları bulduğum zaman bu açıları da bulmasam olur. Neden? Çünkü tek seçeneğimizde bu var. Ama biz sonucumuzu tasdik etmiş olduk. kırk santimetre uzunluğundaki bir çubuk şekildeki şekilde verildiği gibi üç kök üç ve diğer uzunluğu dört kök üç santimetre kısaltılıyor. Kalan kısmın yani buradaki ortanın uzunluğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar burada eğer ben bunları toplarsam kesilen kısım ne kadar yapmış olur? yedi kök üç yapmış olur. yedi kök üçü ben e, ne yapayım? Çevirelim arkadaşlar. Neye? E, kök içine atalım bunu. kırk dokuz çarpı üç yapar. kırk dokuz ile üçü çarparsak e, burası yirmi yedinin yedisi elde kaç vardır? iki. on iki, yüz kırk yedi yapmış olur. Kök içinde yüz kırk yedi. Şimdi yüz kırk yedi bundan küçük ne vardır? yüz kırk dört var. Demek ki bunun değeri nedir arkadaşlar? on iki nokta bir'dir. Ben kırktan on iki nokta biri, on iki nokta biri çıkartırsam ne bulurum? Burası dokuz, sekiz, burada ne oldu? yirmi sekiz virgül dokuz oldu. Yani bu ne oldu? yirmi sekiz ile yirmi dokuz arasında bir değer olmuş oldu. Bunu bu şekilde yapabileceğimiz gibi iki soru önce ne vermiştik? yedi kök üç. Kök üçün yaklaşık değeri ne verdik arkadaşlar? bir virgül yedi. bir virgül yedi ile neyi çarpabiliriz? yediyi çarparız. Çarptığımız zaman kaç yapmış olur burası? dokuz. Elde var bir. on bir virgül dokuz yapar. Aynı şekilde çıkartırsak e, bu ara kırktan bunu çıkarttığımız zaman bu araya düştüğünü görmüş oluyoruz arkadaşlar. Ve geldik son sorumuza arkadaşlar. Görselde toplantı masasına genişliği iki kök üç metre olan sandalyelerden sekiz tane onar santimetre aralıkla konulduğunda masada boşluk kalıyor. Şimdi bunu koydu arkadaşlar. Burada bir boşluk kalıyormuş. Yani bu buraya falan geliyor. dokuz tane koyduğunda sığmadığını söylüyor. Baktığımızda dışarı çıkmış. Masanın metre cinsinden uzunluğu bir tam sayı olduğu bilindiğine göre uzunluğun ne kadar olduğunu soruyor. Şimdi ilk durumda sekiz tane koyuyorsa sandalyelerin uzunluğunu bulalım arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Kök üç bölü iki çarpı sekiz diyeceğiz. Buradan kaç yapar? Sadeleştiririz. Bununla bunu sadeleştirirsek burada dört. dört kök üç yapmış olur. dört kök üç neye eşittir arkadaşlar? Ee, kök kırk sekize eşittir. Kök kırk sekizi düşündüğümüz zaman ne diyeceğiz peki? Bu da altı nokta dokuz gibi bir sayıdır. Şimdi aradaki mesafelere bakarsak sekiz tane sandalye varsa yedi tane boşluk vardır arkadaşlar. yedi çarpı sıfır bir diyebiliriz. Neden? Bu metreye çevirdik boşlukları. Burada on verdiği aralığı arkadaşlar çevirdiğimiz zaman ne yaptı? sıfır virgül yedi metre yaptı. O zaman ben buna sıfır virgül yedi eklersem ne yapar? Burası altı, burası ne yaptı? yedi virgül altı yaptı. Şimdi baktığım zaman bir kere bunlar buna sığıyorsa bundan kesinlikle nedir? Büyüktür. Bundan büyük olacak. Yani direkt büyüğü alabiliriz. Diğerini kontrole bile gerek yoktur. Cevabımızı Bursa olarak bulmuş oluruz. Bu şekilde videomuzun sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Ee, diğer yayınlanan soruları da sizlerle paylaşacağız e, yakın zamanda. Siz de videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıklı günler.